Ben iki bin on üçte panikatak olduğumda işe giderken, işte oluyor hep. İşe de gitmem lazım dokuzda. Sabahın beşinde kalkıyordum. Bir saat yoga yapıyordum. Duşumu muşumu alıp öyle işe gidiyordum. Ne oldu? Benim o gündelik devamlılığım kırıldı. Farklı bir Özge oldu. O farklı Özge'de artık hani farklı bir enerji yaydığı için, artık öyle bir karar verildiği için, karar verdim yani. Çünkü diğeri bana uymuyor. İnsan iradesine hiçbir şey karşı duramaz. Ben ona karar verdim, bitti. Ben panikatak benim hayatımı kontrol edemez. Ben yaşamak istiyorum, ben mutlu olmak istiyorum. Ben böyle bir hastalık bende tutunamaz. Bu kadar. Buna karar vereceksin ve ne gerekiyorsa çat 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 onu yapacaksın.